Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu sitenin 10 dolar vereceğini söylemiştik. Daha doğrusu 10 dolar verdiğini vaat etmişti. Ücretsiz bir şekilde. Günlük 3 görev verip 1,5 dolar verdiğini, 7 gün içinde de para çekme talimatından şöyle göstereyim. 7 gün içinde bakalım gösterebiliyor muyuz? Evet. Bugüne dahil 7 gün içinde 10 doları çekmemiz gerektiğini söylüyordu. Neyse biz başvurumuzu yaptık arkadaşlar. Onaylanmadı. Bir daha ondan sonra müşteri temsilcisiyle konuştum. Durumu anlattım. Kendisi tamam dedi, yardımcı olacağını söyledi. Sonra bizim Türk hesaplarının banlandığını söylediler arkadaşlar. Sebebi de sağ olsun bizim arkadaşlarımız çok böyle tok gözlü, aç gözlü demeyeyim, tok gözlü. Yani o kadar çok şey yapmış ki tek kişi 30 tane hesap açmış. Yani herhalde bir 20-30 kişi üye olmuş Türkiye'den. Zaten bu siteyi benden başka tanıtabilen yok. Çünkü yurt dışı kaynaklı. Bir iki tane tanıdığımdan geliyordu bu siteler. Neyse arkadaşlar. Bana bir liste attılar. Yani şöyle söyleyeyim. O kadar çok fake hesap açılmış ki. İnanılmaz derecede fake hesap açılmış. Yani rahatlıkla diyebilirim. Herhalde bir 10 kişinin açtığı toplamda fake hesap yani 500'ün üstünde desem inanın abartmıyorumdur. İnanın bana. Yani buraya üye olanlar fake hesap açarak şey götürmeye çalışıyor. 3000-5000 dolar götürmeye çalışıyor. Ben söylemiştim de yapmayın arkadaşlar. Yani gerek yok. 10 doları bir alın, çekin. Ondan sonra bir daha ne yapmak istiyorsanız yapın. Ama bırakın millet bir 10 dolarını çeksin şuradan. Müşteri temsilcileriyle konuştum arkadaşlar. Maalesef yasakladılar. Beni de engelleyip attılar. Hatta dedikleri şu, yani ne desem de ne kadar dil döksek de fayda etmedi yani. Öyle söyleyeyim. Hiçbir faydasını görmedik. Ama numaraları bana attılar arkadaşlar. Keşke silmemiş olsaydım da size gösterseydim. Yani bir liste <laughs> attılar. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya görüyorsunuz burada da bayağı bir konuştuk. Kendi grupları var. Kendi gruplarında da yazıştık.
Dediğim gibi arkadaşlar, maalesef çekemedik. Bundan sonra da Türk vatandaşlarına çektirmeyeceklerini söylediler. Açık açık da söyledi kadın bana. Bundan sonra sadece İsviçre vatandaşları bundan sonra çekim yapabileceğini söyledi bana. Bu müşteri temsilcisi. Hatta ben bunların grupları var arkadaşlar. Çok etkili. Ya çok sağlam bir siteydi arkadaşlar bu. İnanın ben de çok güvendim. Hani vereceklerdi de. Çünkü bu sistem ta 8 Ağustos'tan beri aktif olan bir site. Neyse, daha fazla da konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Türkler olarak sağ olak, var olak. Yani sahtekarlığın en güzelini yapıp hemen 100 tane 200 tane fake hesap açarak köşeyi dönmenin yoluna gidiyoruz. Tabii adamlar salak değil. Bu kadar para dağıttıklarına göre eşek değildir. Mutlaka bir şekilde anlıyorlardır. Ha, beni de engellediler. Çünkü senin sisteminde dedi, senin altyapında gözüküyor. İkincisi bir de ben YouTube hesabından falan paylaşımı da bunlara göstermiştim. Neyse arkadaşlar, artık başka zaman diyelim. Başka bir sitede diyelim. Ama herhalde bundan sonra çekim yapmadan paylaşmayacağım. Ya da bilmiyorum ya. Belki Telegram grubumda da paylaşırım. Ondan sonra YouTube'da paylaşırım. Bilmiyorum. Çünkü YouTube'da paylaşınca başka gören arkadaşlar da oluyor. Sağ olsunlar, sahtekarlıktan geçinmiyor. Yani hiç yoksa bir 10 dolardan etti diyebilirim insanları. Bu tarz insanlar. Kendinize iyi bakın, diyecek bir şey bulamıyorum maalesef. Gerçekten.